Merhabalar, ben İlker TINKIR. Bu videoda bitirme projesi kapsamında gerçekleştirdiğimiz ses verisinden derin öğrenme ve transfer öğrenme yöntemlerini kullanarak duygu analizi projemizden bahsedeceğim. Projenin temel amacı insan ses verisinden elde edilen spektrogramların özellikleri kullanılarak kişinin duygu durumunun analiz edilmesi, hangi duygu durumu içerisinde bulunduğunun tespit edilmesi olarak söylenebilir. Projede bu işlemi gerçekleştirmek için içerisinde bin dört yüz kırk adet ses verisi bulunan yirmi dört farklı aktörün seslendirdiği sekiz sınıflı bir veri seti kullandık. Veri setinin adı RAWDES veri setidir. Öncelikle veriyi, e, projemizde kullanmadan önce bir veri ön işleme adımından geçirmemiz gerekti. Projede, e, kullanmamız için, e, sekiz farklı sınıfın, e, ses verilerinin ayrı ayrı klasörlere kaydedilmesi gerekmekteydi. Karmaşık halde olan ses verilerini veri ön işleme adımında farklı klasörlere ayırdık. Daha sonra projede C N N'ler için input niteliğinde olan spektrogram görsellerinin çıkartıldığı bir, e, aşama oluşturduk. Bu aşamada proje için normal, logaritmik ve mel spektrogram spektrogramlarını çıkarttık. E, görselde örnek bir logaritmik spektrogram görseli görünmekte. Spektrogramlar ses verisinin frekans ve zaman ekseninde, e, görselleştirildiği, e, bir yapıdadır. Görselde de görünüyor. E, bunun dışında projede, e, C N N yapısı kullanılacağı için ve C N N yapısının e, çok fazla sayıda veri gerektirmesi sebebiyle projede veri arttırma yöntemlerini kullanmaya karar verdik. Projede kullandığımız iki farklı veri artırım yöntemi bulunmakta. Bunlardan birincisi, e, spektrogram bilgisinin birinci delta ve ikinci delta özelliklerini kullanarak yeni spektrogram görselleri oluşturmak ve bu orijinal verinin üstüne bunu eklemek olarak söylenebilir. Kullandığımız bir diğer veri artırım yöntemi ise SpecAugment kütüphanesi kullanarak, e, spektrogramdaki frekans ve zaman eksenlerinin perdelenmesi şeklinde yeni spektrogram görsellerinin oluşturulduğu bir veri arttırım yöntemi. Evet, daha sonra, e, veri arttırımı uygulanmış veri setleri ve uygulanmamış veri setlerini Google Drive'a kaydettik ve bu kaydettiğimiz verilerle C N N eğitimlerini gerçekleştirmeye başladık. E, projede gerçekleştirdiğimiz, e, C N N yapısını, e, kendimiz tasarladık ve bu C N N yapısının son katmanında softmax aktivasyon fonksiyonunu kullandık. E, bu yapıda oluşturduğumuz ve eğittiğimiz modelleri yine Google Drive'da kaydettik.
Ancak e, burada kullandığımız softmax aktivasyon fonksiyonu yerine doğruluk oranının arttırılması için e, modeldeki dense layer'daki feature vektörleri kullanarak e, makine öğrenmesinde yeniden bir eğitim yapmak istedik. Böylece e, softmax yerine farklı makine öğrenmesi algoritmalarıyla buradaki özellik vektörlerini e, sınıflandırmayı planladık. E, bunu gerçekleştirmek için projede kullandığımız on bir farklı makine öğrenmesi yöntemi bulunmakta. E, bu yöntemlerle e, her bir e, çıktı vektörünü tekrar buraya girdi olarak verdik ve makine öğrenmesi işleminden de gerçek makine öğrenmesi işleminde gerçekleştirdik ve sonuçları kaydettik. Bunun dışında verinin analiz edilmesi için e, bazı kod parçacıkları yazdık. Burada mesela oluşturduğumuz bir e, karmaşıklık matrisi ve oluşturduğumuz sınıflandırma raporu görünmekte. Bu raporda Precision, Recall, F bir Score, Accuracy gibi özellikler bulunmakta. Bunları da ayrıca e, her model için kaydettik ve e, Google Drive'da depoluyoruz. Bunun dışında projenin başarısından bahsetmek gerekirse e, kullandığımız modeller arasında en başarılı yöntem C N N sonucunda oluşan e, özellik vektörünün makine öğrenmesine yeniden verildiği e, logaritmik e, spektrogramların kullandığı ve spec augment ile veri arttırımının yapıldığı modeller oldu. E, burada da en yüksek başarıyı S V G Polynomial Kernel adlı e, modelde makine öğrenmesi algoritmasında aldık. Burada ortalama yüzde seksen beş nokta yirmi dört başarıyla en yüksek başarımıza ulaştık. E, modeller arasında üç farklı deneme yapmıştık. En yüksek başarı ise yüzde seksen yedi ile burada ulaştık. E, benim anlatacaklarım bu kadar.
Merhabalar, ben Yunus. Bu kısımda sizlere gerçek dünya verisi üzerinde modellerimizi test etmek için yazdığımız e, bir uygulamayı göstereceğim. Bu uygulama Colab üzerinde çalışıyor. Öncelikle import etmemiz gereken bazı fonks- e, bazı kütüphaneler var. Daha sonrasında e, burada bizim initial fonksiyonlarımız var. Bunlardan bahsedeyim. Spektrogramı oluşturan fonksiyon, spektrogramı dosyaya kaydeden fonksiyon, daha sonrasında e, Predict Emotion bizim sadece C N N modelimizi kullanarak duygunun tespitini yapıyor. E, duyguyu sınıflandırıyor. Daha sonrasında burada bir de makine öğrenmesi eklenmiş e, C N N modelinin, yani makine öğrenmesine verildikten sonraki sonucu döndüren bir fonksiyonumuz var. Hepsini hızlıca çalıştırayım ve örneklerimize geçelim. E, onlara geçmeden önce şurada konfigürasyon bölümümüz var. Burada istersek modelimizi değiştirebiliyoruz. E, spektrogram type'ını değiştirebiliyoruz ya da modelin seed'ini değiştirebiliriz burada. Şöyle hepsini çalıştırayım. Öncelikle Angry Man'den Angry Man şöyle başlayayım. Verimiz şu.
Shut your mouth, Sandy.
No one is talking to you.
Verimiz bu. Sinirli olarak düşündüğüm bir veri filmler, bir filmden aldım ve bunu ben sınıflandırdım. Öncelikle şöyle C N N modelimize verdiğimizde bize angry değerini dönüyor. Daha sonrasında makine öğrenmesi eklenmiş haline verdiğimizde de yine angry değerini dönüyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. E, buna şey yapmadan önce sizlere oluşan spektrogramı göstereyim. Oluşan spektrogram bu şekilde. Görüldüğü üzere alt kısımda böyle bir gürültü, e, kısmı var. Gürültü zaten, e, düşük frekanslı bir şey olduğu için genelde spektrogramın alt kısmında bu şekilde yer alıyor. Gerçek dünya verisinde her zaman bu şekilde bir, e, spektrogram çıkıyor. Onun dışında şuradan devam edeyim. Angry Kid'den devam edeyim. Şöyle bir veri.
And you know why you only have one student? Because you don't know Kung Fu.
Böyle bir veri. Spektrogramını oluşturalım bunun. C N N'e vereyim. C N N bana sakin değerini döndü. Ee, S V C Polynomial Kernel makine öğrenmesine verdiğimde de bana angry değerini döndü. En başarılı makine öğrenmesi algoritmamızdı zaten. Ee, bu modeli eğittiğimiz herhangi bir model olarak değiştirebilirim. Örneğin AdaBoost, AdaBoost Classifier ile değiştireyim. Çok başarılı bir model değildi bizim için. AdaBoost Classifier, şöyle yanlış yazdım. Ama o da angry değerini verdi. Örneğin daha önce denediğim şu Angry Man için bunu denersem yine makine öğrenmesine veriyorum. Gördüğünüz gibi e, polynomial kernel olan S V C buna angry diyebilmişti ama AdaBoost Classifier buna angry diyemedi. Disgusted dedi onun yerine. Bu ikisi karışan, e, duygular olmasına rağmen, daha sıklıkla karışan duygular olmasına rağmen yine de S V C polynomial kernel'ın söylediği doğru oluyor. Polynomial kernel. Gördüğünüz gibi bu zaten buna sinirli değerini vermişti. Şimdi daha sonrasında bir tane mutlu bir
Christiana. I mean, we want to see this rivalry go on as long as possible. Thank you very <laughs> much, both of you.
mutlu bir kadının sesi, e, bir röportajdan aldığım. Şimdi bunun spektrogramını oluşturayım. Bunu C N N'e vereyim. C N N buna mutlu değerini verdi. Makine öğrenmesi eklenmiş hali de yine mutlu değerini verdi. Daha sonrasında arkada bir dip gürültü olan bir sinirli veri vereyim. Dinleteyim.
Pants, I'll spank you in front of the fucking cheerleading squad. Don't look at him! You look at me!
Gördüğünüz gibi arkada sabit bir gürültü var. Bir ses var. Ee, bunun spektrogramını oluşturayım.
Ve bunu tahmin ettireyim. Sakin dedi buna C N N. Makine öğrenmesi eklenmiş halde buna sakin dedi. Ee, genelde gürültü olduğu zaman bir veride eğer çok gürültü varsa, sabit frekanslar mevcutsa ona genelde sakin cevabı veriliyor zaten e, modeller tarafından. E, bu da e, sakin bir konuşmada daha sabit frekansların olmasıyla açıklanabilir. E, onun dışında bir tane sakin, gerçekten sakin bir veri göstereyim. Şöyle bir veri.
I'm going to recommend to the disciplinary committee that you be expelled. Mister Sims, you are a cover-up artist and you are a liar.
Gördüğünüz gibi gayet sakin bir insanın konuşması. Bunu çalıştıralım. Spektrogramı oluşturdum. Hmm, C N N buna disgust dedi. S V C polynomial kernel'e sahip olan makine öğrenmesinin entegre edilmiş hali ise buna sakin cevabını verdi. Ee, zaten daha başarılı ve başarıyı normal C N N'e göre artıran bir işlemdi ve burada farkını görmüş olduk. Ee, onun dışında benim değinmek istediklerim bu kadardı. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim.